Merhaba, iyi günler. 30 Eylül 2024. Güzel bir gün. Değerli arkadaşım Önder Limoncuoğlu'nun kitabını birkaç defa çekim yaptım. 20 dakikayı geçince 21-22 diğerlerinde hep sorun çıktı yüklemede. Bir haftadır bu kitabın tanıtımını hep devamlı silmekle meşgulüm yani. Şimdi onun için biraz kısa toparlamak istiyorum. Düşünebilen insan Nedim Yaşar Gürsoy'a saygı ve sevgilerimle. Değerli yazar, değerli araştırmacı, felsefeci, hukuk insanı Önder Limoncuoğlu. Artık daha geniş başka yerlerden dolaşacaktık. Kısa kestirmeden dolaşalım bakalım. Sevgili gençler, İnsanoğlu yaratıldığından bugüne gelene kadar üç güçle sürekli kavga halindedir. Bu güçlerden birincisi doğa, ikincisi insanın kendisi, üçüncüsü de iktidar gücünü elinde tutan insandır. Geniş makaleler geçen gün içine girdik. 25-30 dakikada toparlayamadık. Yani onun için fazla artık şey yapmadan, fazla dolaşmadan, köpekler de geliyor. Onlar da otursunlar bakalım. Heraklitos, milattan önce 535-475. Efesli. Bizim bu hemşerimiz. Bizim bu atalarımız. Evet. Egemen güçler kendi tarih anlayışlarına halkı birbirine düşürmek, sevgiyi ortadan kaldırmak, dayanışmayı ortadan kaldırmak, konuşmayı ortadan kaldırmak, tartışmayı ortadan kaldırmak, birleşmeyi ortadan kaldırmak için devamlı olarak savaşlar, savaşlar ve savaşlar. İnsanın içi de zaten savaşa elverişli. Egemen güçler de bunu para gücüne aktararak, teknoloji gücü aktararak, yeni icatlar yaratarak, yeni kavramlar getirerek, kendilerini destekleyen sosyal medyayı, gazetecileri, televizyoncuları, dergicileri, radyocuları, kendilerini destekleyen milletvekillerini, senatörleri, kralları, kraliçeleri dünya üzerinde kullanarak, onları yöneterek, yönlendirerek, destekleyerek bu savaşları devam ettiriyorlar.
Sonra dinlendiğimiz zaman, huzurlu olduğumuz zaman kendimizi hayvandan yukarıya bir varlık, yaratık olarak gezegende görüyoruz. Hiç solucanın solucanla kavga ettiğini gördünüz mü? Hiç öyle bir şey yok. Elma elma ile kavga ediyor mu? Portakal portakalla kavga ediyor mu? Soğan soğanla kavga ediyor mu? Bulut bulutla kavga ediyor mu? Yağmur yağmurla kavga ediyor mu? Biz büyük ölçüde kendimizi tedavi merkezli zaten sağa sola saldırıyoruz. Tatmin etmek için. İfade edemiyoruz. Düğüne gidiyorsun, oynamasını bilenler var. Oynamasını bilmeyenler var. Bir restorana gidiyorsun, yemek yiyenler var. Balığı, tavuğu şöyle tertemiz yiyenler var. Bir de bunun nasıl yenecek diye soranlar var. Yani basit gibi görünenler, araba 150-200 yaşında, arabasını bilmeyen insanlar var. Yıl 2024. Hangi yıl öğrenilecek ileriye doğru? O da meçhul yani. 10 sene sonra mı? 100 sene sonra mı? 1000 sene sonra mı? Hani önü de serbest. Geçmişte zaten dolmuş duraklarında, otobüs duraklarında kuyruğa girmeyi öğrenemedik. Bir iki ilçe var kuyruğa girmeyi bilen. Karşıyaka'nın güzel ilçeleri. Bademler Köyü'nün otobüs durağı. Oradaki değerli insanlar işte. Sen söylemesen de Ankara'da, İstanbul'da bir iki seçkin otobüs durağındaki insanlar sen gelmeden kuyruğa giriyorlar. Biz Harala Gürela ekibindeyiz yani. Cıngır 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 cıngır. Ben onun için genellikle geç duruyorum. Efesli Heraklitos milattan önce 535 olabilir. 475. Anadolu'da Efes'te yaşayan Sokrat öncesi pre-Sokratis filozof, Efes'in yerlisi olduğu ve babasının adının Bloson olduğu gibi detaylar dışında hayatı hakkında pek az şey bilinmektedir. Batı felsefe tarihinde dinamik bir felsefi sistem ortaya koyan ilk kişidir. Heraklit, dış dünyada duygularımızla algıladıklarımız asılsız bir görünüş olup evrende her şey her an değişmektedir. Varlık diye bir oluşum yoktur. Hareket vardır. İşte varlık dediğimiz bu hareketten ibarettir diyordu. Aynı nehirde iki kere yıkanamazsınız sözü onundur. Şimdi sakince bir dönüş yapalım. Tane tane yine ilerleyelim. Çünkü değerli bir konu. Öyle faldır güldür geçtik öbür tarafa yok.
Dış dünyada duygularımızla algıladıklarımız asılsız bir görünüş olup evrende her şey her an değişmektedir. Evrende her şey her an değişmektedir. Şu sumak buradaydı, oraya gitti. Her an değişmektedir. Her an. Atomlar, moleküller, hücreler, tarih, zaman. Nahit Ulvi Akgün derdi ki, bak şair, beni yetiştiren öğretmenim. Gençler, zil çalıp sınıfa girdiğinizde daha gençtiniz. Bir ders boyu 45 dakikada ihtiyarladınız. Çıkarken bir zaman dilimini sırada öğrenci olarak harcadınız, tükettiniz. Ne alırsan öğretmeninden ve kitaplardan ve evrenden, çevrendeki olaylardan o sana kar. Sen 40 yıl yağmur yağsa mermere işlemez sözü gibi hiçbir şeye ilerlemezsen o da sana ait bir konu. Evet, dış dünyada duygularımızla algıladıklarımız asılsız bir görünüş olup evrende her şey her an değişmektedir. Varlık diye bir oluşum yoktur. Varlık diye bir oluşum yoktur. Kadiri mutlak ve benzeri düşünceler, metafizik oluşumlar, duygular, düşünceler, felsefe sistemleri, kitaplar, onların inananları, onunla ilgili olan kurulan sistemler, bina sistemleri, yönetim sistemleri, devlet sistemleri, ordu sistemleri, kocaman bir oluşum. Varlık diye bir oluşum yoktur. Hareket vardır. İşte varlık dediğimiz bu hareketten ibarettir. Varlık hareketin kendisidir diyor. İşte varlık dediğimiz bir hareketten ibarettir. Aynı nehirde iki kere yıkanamazsınız. Ne oldu su? Su aktı gitti. Sular akar, Türkler yapar. Şimdi yapma günlerindeyiz. Şu günlerdeki insan siyaset, insan devlet ilişkilerini, insan insan ilişkilerini beğeniyorum. Güzel. Büyük bir olgunluk geldi. Daha önceki yıllardaki temiz duyguların yerine mantık geldi. Derli toplu oldu insanlar. Dikkat edin. Akıllı insanlar çok güzel konuşuyorlar. Tebrik ederim. Harika bir gelecek bizi bekliyor. Bitti o eski çöp bilgiler. Onları atın beyninizden.
Kendi getirdiğiniz çöp bilgileri ve atalarımızın bize verdiği çöp bilgileri atın. Yerini temizliğe açın, aydınlığa, güzelliğe açın. Çünkü güzel günler geliyor. Çıktı işte, kokusu geliyor. Önce bir meltem gelir, imbat gelir, temiz bir hava gelir. Sonra arkadan bulutlar gelir. Önce bir anlarsın. İşte bulutlar, imbat dökülüyor. Meltem dökülüyor. Gelmeye başladı. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.